Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bak yine pusuda. Biraz önce içeriye girdim. Bir geldim orada pusuya yatmış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu aslanları sürekli dışarıya çıkarıyorum. Yemlerini dışarıda veriyorum. Bunları bakalım, bunlar için kafamda bir plan var İnşallah. Her şey istediğimiz gibi olur. Bakacağız. O da ufaktan ufaktan keyfi yerine gelmeye başladı. O antikanın. İsmi de antika olsun. Şimdik, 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 şimdik. Şuradan başlayacağız. Evet, bu aslanlar artık ekeleşmeye başladı. Şimdi dostlar, kafamda şöyle bir soru işareti var. Bak şurayı görüyor musunuz? Arpa var bunun içinde bak. Bu karışık yemin içinde arpa var. Arpanın güvercin üzerindeki yararı ya da yararı olmayan şeyler nelerdir? Bilgisi olan varsa bir yoruma yazabilir mi öncelikle bunu bana? Ona göre biz bu karışık yemi, yeni almış olduğumuz karışık yemi kuşlarımıza verelim. Arpanın kuşlar üzerinde bir zararı var mı? Yani benim bilgim içerisinde konuşuyorum. Duyumumlar, duyumlarımla. Ben herhangi bir tecrübe edinmiş değilim. David, arpa nasıl kuşlar için?
Arpa bilmiyorum bu kuşlara, hayvanlara arpa iyidir ama kuşlara bilmiyorum.
He? Yani normalde onları yumurtadan falan kesmiyor değil mi?
Vallahi bilmiyorum o kadar.
He?
Hani kefil oluyor.
Siz veriyor muydunuz siz normalde tavuklara falan?
Evet, veriyor.
Veriyordunuz değil mi arpayı?
Tavuklara, kazlara.
Arpa veriyordunuz.
Evet.
Yumurtluyorlardı.
Evet.
O zaman bir problem yok. Şimdi annem bu konuda biraz tecrübeli olduğundan dolayı ilk onun e, düşüncesini almak istedim. Ama siz de yine ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bir düşüncelerinizi benimle paylaşın. Doğru yapacaksak doğru bir şey.
Tavuklara veriyordum, kazlara veriyordum.
He.
Evet. Şeyde veriyordum. Bir şey yoktu da. Sen söylüyorsun yumurta yapmıyor, hayret oluyor.
Ya benim bir tane arkadaşım vardı.
Ben şaşırmışım.
Ben ben normalde geçen sene şey yapacaktım. Arpa alacaktım kuşlar için. Dedim biraz onları kışın kuvvetlendirir hesabı. Bana dedi ki yumurtadan kesersin onları dedi. Yumurtlamazlar. Aslında benim şu an avant şeyime gelir, avantajıma gelir.
Hiç yani güvercin yumurta olmasını bilmiyorum.
Ama sen diyorsun ben tavuk.
Ama güvercinlere ne, ben vermedim bilmiyorum.
He.
Ama kazlara verdim, tavuklara verdim, erkeklere, hayvanlara veriyorum.
Yani annem diyor ki ben diyor kaz, tavuk bizim vardı diyor, ördek. Onlara veriyorduk. Bunlar herhangi bir yumurtlamamazlık yapmazlardı. Ama şimdi ben de bu duyumlarla hareket etmeye çalışıyorum. Fazla bir bilgim yok. Bunu biraz araştırmam gerekiyor. Yani bir zararı falan olmasın kuşlara.
Ama hayvanlara Kuvvet veriyor.
Kuvvetlendirir diyorsun değil mi?
Aynen.
Annem diyor arpa diyor onları kuvvetlendirir, daha çok diyor yapılandırır, güçlendirir diyor. Bilmiyorum, şimdi annem de eskilerden biliyorsunuz bu konularda tecrübe sahibi. O yüzden düşünceleri benim için önemli. Hani bilgisizlik yapmayalım. Şimdi bilgisizlik yaptığımız zaman ters köşe oluruz. Fazla mısır var içinde. Mısır biraz iri ama mısırı fazla kullanmıyorlar. Anladığım kadarıyla. Biraz mısıra yabancı davranıyorlar. Onu gördüm. Evet, suluklarımız boşalmaya başlamış. Bugün suluk doldurma işlemini yapıp kuşlara temiz su vereceğiz. Burada bu aslan parçası yavruları doyuruyor. Aferin benim güzel kızım. Yine bir çakmaklı bir mavi. Birbirlerini hiç üzmüyorlar. Hiç birbirlerini üzmüyorlar harbiden. Lan atmaca. Ulan atmaca. <laughs> Gözlere bak ya maşallah. Allah nazardan saklasın. Bu da bunların son yavrusu arkadaşlar. Bu ağızdan sonra bunlar da dinlenme moduna geçecek. İçeride benim bir tane dişim var. Onu erkekle vurmayı düşünüyorum da bilmiyorum, bakacağız. Ama dişimizi dinlendireceğiz. Dişi dinlenmeye geçecek. Dişi dinlenecek. Erkekte bir sıkıntı yok. Dişi dinlendireceğiz. Dişi bir süre dinlensin.
Hadi e, genim ki.
He
Genim ki.
Genim buğdaydır.
Ha, buğday arpa.
Tek. <laughs> Eh, arpa C.
Arpa C. Buğday genime.
He.
Ama zararı yoktur kure.
İnşallah zaten inşallah.
Ama yumurtayı bilmiyorum. Yapmasın. Ben ona kefil değilim.
<laughs> Ben diyor kefil değilim. <laughs> Ben ona diyor kefil değilim. Herkülüm babasının gülü. Veliaht kralım. Herkülüm. Aslan parçam benim. Annem şimdi diyor ki ben evet ördeklere, kazlara, hindilere arpa veriyordum. Ama kuşlara vermediğim için diyor bilmiyorum. Böyle bir tecrübe sahibi değilim. E, dersem ki bir şey olmaz, sonra kullanırsın bir şey olur. Ben meçhu, mesul değilim yani, bundan mesul değilim diyor. <laughs> Kendini garantiye alıyor.
Paşa'nın bana vermiş olduğu mavi muazzam olmaya başladı arkadaşlar. Dediğim gibi kafamda bu iki eşek sıpasını çit etmek var. Gayem mavinin soyunu arka tepeye dönüştürmek. Bu dişimiz güzel. Erkek de güzel. Ee, altlarından arka tepe mavi güzel taklacı kuşlar çıkarabiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Baskaları gönderebilirim arkadaşlar. Baskalar üretim için ideal kuşlar değil. Ben tutmadım onları, açık konuşayım. Bize hediye eden arkadaşa geri verme ihtimalim var. Onu söyleyeyim. Şimdi alalarımızın durumları nasıl? Alalarımız çok büyük bir badire atlattılar arkadaşlar. Çok büyük bir badire atlattılar gerçekten o gün. Ama Allah'ın izniyle bu stresi, bu sıkıntıyı üzerlerinden çekip atacağız inşallah. Şu aslan parçasıyla mavi maalesef büyük sıkıntı yaşadılar. Ölümden döndüler diyebilirim gerçekten. Gerçekten ölümden döndüler. Bu eşek sıpası çatıya çıktı geldi. Bu bölükle beraber uçtu geldi. Yani daha önce hep uçurmadığım halde kuşlar çatıya gitti, uçtu geldi yani, aferin. Bu huylarını çok beğendim. Yerlerine sadık olmaları güzel bir şey. Eh, posta sadık diyoruz ama alalarda bu konuda kesinlikle ee, şey yapılmaması lazım. Ne istiyorsun oğlum? Dışarıya mı çıkacaksın? Hadi gel. Çık. Hadi çık. Hadi. Senin ben ağzına tükür. Hasta dışarıya ya. Çok güzel bir arası. Sen de çık diyeceğim de sen oraya buraya tırmanıyorsun. Sıkıntılı sıkıntılı hareketler sergiliyorsun. Allah anne biraz. Anneyle arası iyi değil. Bu da sarımız. Küçük eniştenin yavrularından. Tip yavru da güzelmiş. Güzel bir yavru vermiş. Şuna bak ya, sen ne kadar tüyünü döktün oğluşum. He. Şimdiki dediğim gibi dostlar, limoniler hakkında bir önceki videoda konuşmuştuk. Limoniler bu sefer yaptığımız hataları yapmayacağız arkadaşlar. Limonilerin her ikisini de e, uçurmayacağız bu sefer. Açık konuşayım. Uçurmayacağım. E, bu yavrular da güzel. Bu yavrular çok güzel. Diğer yavru, çıkan yavruların her ikisinden de güzeller. Bir de erkeğini biz anneye çalışalım. Zaten yorumlarınızı da okudum. Bu tarz yorumlar da geldi. Ee, güzel bir düşünce bence. Ben de bunu tutuyorum. Ee, dişisini de babaya çalıştıralım.
Ee, güllü çıkartma ihtimalimiz de yüksek. Damarı tam yakalama ihtimalimiz de yüksek. Buz postada çıkarma olasılığımız var. Buz postada olasılığı çıkarma olasılığımız var. Bu yüzden bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Şimdiki bak bu eşek de ben çıkacağım diyor. Bu da bak gülleri görüyor musun? Bak tüy girmeye başladı. Güller çıkmaya başladı. Bak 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 güllere bak güllere. Çıkacak mı? Gel. Gel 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 güllü. Gel bakalım güllü. Yok. Benim kendi yavrularım da nereye gidecek? Afganlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Afganlar kafalarını tam beyazlatmaya başladı.
Tamam.
Afganlar kafalarını tam beyazlatmaya başladı.
Hayvan.
Yok zaten nereye gidecek?
Ne bileyim bekçi.
Tüy girmiş. Yoğun tüy girmiş. Postaları yakalayamaz. İmkanı yok. Postalara bir şey yapamaz. Evet, aslan parçalarım geliyor Allah'ın izniyle. Bunları da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Yine Limoni'de düşündüğümüz hareketin aynısını biz bunlarda da yapacağız. Yine erkeğini anneye, erkeğini anneye, dişisini de babaya vuracağız. Bunlar da aynı şekilde o. Zaten soylarında güllü de, gül de var. Ee, böyle Allah izin verirse altlarından güllü çıkan çift çift yavrular almaya başlayacağız. Çok güzel de renkler çıkar. Bu değiş tokuşu yaptığımızda. Çarkçıları dinlendiriyorum zaten biliyorsunuz. Bunları dinlendirdik. Çok kuşumuzu dinlendirmeye başladık. Bak yine burada bu çiftimizi dinlendirmeye başladık. Tipler dinleniyor her iki çiftte. Buradaki tipimiz bu sefer zaten dinlenmeye başladı. Bu da dinlenmeye başlıyor. Bu eşek sıpaları altlarındaki yumurtalar boş. Boş oldukları halde çıkarmıyorum. Dinlensinler diye. Bunları dinlendirmeye çektim. Bunlar dinlenemedi. Bunları bu ağızdan sonra kesinlikle dinlendirmem lazım. Bunlar dinleniyor. Alayla şekeri dinleniyor. Yani nereden baksan bütün çiftlerimiz şu an yumurtadan kesilmiş bir vaziyette. Mavi ile eşi yine dinlenme moduna geçtiler. Alalar yumurtlamış. Benim bilgim dışında yumurtlamış. Ben de akşam gördüm bunu. Ama yavru bir yudum su. Harbiden alanın altından çok muazzam yavrular geliyor arkadaşlar ya. Bir yudum su, bir yudum su erkek. Çok yakışıklı bir erkek. Bu alanın altından gelen yavrular beni mest ediyor ya.
Çok ideal çalışıyor. Çok ideal, güzel çalışıyor. Şimdi bizim içerideki bu yakalamış olduğumuz sazlı postayla öbür erkeğin altından gördüğünüz gibi güllü çıkıyor. Bunların soylarını devam ettirmemiz lazım. Bunların soyunu nasıl devam ettiririz? İnşallah bu dişi çıkar. Bu dişi çıkarsa bunu babayla vurabiliriz. Erkek çıkarsa anneyle vuracağız bunu. Öyle öyle yavaş yavaş kuşları kaliteye dönüştürmeye çalışacağız. Dediğim gibi bu antika, antika bak güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Çok güzelleşmeye başladı. dört beş gündür bende kendini toparladı, güzelleşti. Tüyleri değişti, probiyotik veriyorum. Hayvan kendini belli etmeye başlıyor. Zaten mirolara diyecek laf yok. Mirolar yani artık güzellik abidesi gibi. O antikayı dediğim gibi bu dişiye vurabiliriz. Ve altları kesinlikle çok muazzam yavrular çıkar. Altlarından çok güzel muazzam yavrular çıkar. Sen de gel bakalım. Hadi bakalım. Zırtı. Ey maşallah. Yavruları böyle uçurmasam bile şey yapıyorum. Etrafı onlara öğretiyorum arkadaşlar. Bir yere gittiklerinde geri gelmesini bilsinler. Bu çok önemli. Bunu yapmadığımız zaman kaybolmalarına sebep oluyoruz. Şimdi hayvan güvercinde şöyle bir şey var. Aramızda bu tarz bilgileri bilmeyen kardeş, küçük kardeşlerim var. Bu yorumu bundan dolayı yapıyorum. Ee, yavru doğduğu yeri kolay kolay unutmaz arkadaşlar. Bu Mardin'de olsa, Posta'da olsa, Filo'da olsa, süs kuşu da olsa fark etmiyor. Eğer ki doğduğu yerde çıkıp bir ufakta gezdiyse ee, ve gittiğinde başına bir şey gelmiyorsa büyük ihtimalle tekrardan evine geri dönme olasılığı var yani. Bu yüzden diyoruz ya, elin kuşundansa evin yavrusu her zaman daha idealdir. Evet, kesinlikle evin yavrusu her zaman daha idealdir. Kötü yavru bile olsa elin kuşundan daha iyidir. Senin kendi yavrun olduğunda. Evet, bu kesinlikle çok doğru bir söz. Bu söze sonuna kadar katılıyorum.
Hijyen, temizlik çok önemli. <coughs> Hijyen ve temizlik kesinlikle çok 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 önemli. Sen değil miydin gece gelmemezlik yaptın? Ağzına tükürdüğümün eşeği. He? Niye gece serserilik yapıyorsun baba? Eniştenin oğluna bak. O da şu an uçma moduna geçti. Dün baya güzel bir performans sergilediler. Her iki yavru da eniştenin bölüğün arasında. Ufaktan ufaktan onlarla iki üç tur beş altı dakika uçtular. Ama kademe kademe. Acele etmeden. Acele ettiğin zaman verim alamıyorsun. Bunu maalesef ki limoni yavrularda gördük. Bunlar acemiliktir. Bizim orada yaptığımız ufak bir hareket kuşların gitmesine sebep oldu. İkincisi arkadaşlar, ufak bir muhabbet edelim istiyorum. Şimdi geçen gün biliyorsunuz bir kedi saldırısına uğradık. Alalar her biri bir tarafa kaçtı. Ve biz burada yerde kuş pırıltısı vermedik. Neden vermedik? Öncelikle ona açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi her tarafımızda kedi var. Orada kedi var, altta kedi var, o köşede kedi var, burada pusuda yatanlar var. Her yerde kediler var. Ben burada pırıltı verdiğim dakika ben o giden kuşu değil de buradaki kuşu kediye yem ederim. İşte bunu mesela burada olmayan arkadaşlar orada rahat bir şekilde yazabiliyorlar. Doğru konuşuyorlar aslında. Pırıltı versem hızlı bir şekilde indiririm. Ama ben öbür türlüsünü de düşünüyorum. Ya pırıltı verirsem bunlardan bir tanesi oraya düşerse oraya gideceğim, buraya gideceğim. Benim e, nasıl diyeyim dört yere beş yere koşma ihtimalim düşük arkadaşlar. Ama orada bir tanesi zaten çatıya çıkmış, kurtarmış kendisini. Bir tanesi oraya çıkmış, o da kurtarmış kendisini. Bir tane burada riskli kuşumuz vardı. Eğer buradan da kaldırıp o buradaki kuşlar oradaki kuşu görürse, oraya giderse orada risk artar. Kuş sayısı çoğalır. Bizim buna yetişme imkanımız olmaz. E, bir tanesini alalım derken diğerlerini telef ederiz. Bunu da düşünerek ben hareket ediyorum. Bu acemilikle alakalı olan bir durum değil arkadaşlar. Aslında tecrübe konuşuyor burada. Çünkü ben burada senelerdir buradayım. Neyin ne olduğunun farkındayım. Yapacağım en ufak bir yanlış e, hayvanların canına mal olabilir. Bu yüzden dikkatli ve tecrübeli hareket etmek lazım. Yani anlayacağınız arkadaşlar şimdi e, herkes oradan bir şeyler söylüyor. Yorumlarınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar yapmışsınız. Tabii ki doğru söylüyorsunuz.
Normal açık bir alanda olsa bu tarz hareketler, yani pırıltı vermek kuşun daha hızlı bir şekilde aşağı inmesini sağlar. Farkındayım. Ama e, benim bulunmuş olduğum bölgede şu an burada maalesef ki bu dediğiniz hareket işe yaramıyor. Daha çok risk yaratıyor. Dostlarım kendinize iyi bakın. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.